Yeni bir Netflix yapımı, yeni bir inceleme. Karşınızda Kate. Konusuyla hızlı bir giriş yapalım. Bu arada tam şu an videoyu durdurup kanala abone olursanız çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Hemen devam edelim. Kate usta bir keskin nişancıdır. Çocukluğundan beri bu iş için yetiştiriliyordur. Bu yüzden bir hayatı yoktur. Büyük bir operasyonun son ayağına gelmiştir. Bu işten sonra emekli olmayı kafasına koymuştur. Bu işi bitirip normal bir hayata geçiş yapmak istiyordur. Ama birden kendini ölümle yüz yüze bulacaktır. Yine size spoilersız olarak konusunu açıklamaya çalıştım. Ama sakın Netflix'teki konusunu okumayın çünkü spoiler içeriyor. Ben okudum, ben yandım, siz yanmayın. Tabi bu spoiler'ı yemem benim için seyir zevkini düşürdü ne yazık ki. Bildiğin konusunda yazan olayı ne zaman olacak, ne zaman olacak diye bekledim ve olunca tabii ki de bu beni hiç şaşırtmadı doğal olarak. Film aksiyon, macera ve suç türlerinde. Baskın türü ise aksiyon olmuş. Yine aksiyon filmlerindeki saçmalıklar ve klişeler çoğunlukla bulunuyor. Yani hani klasik yüz kişiye karşı bir insan, çatışmalar. Filmde bile diyor yani gönderme yapıyor, Terminator gibisin diyor. Gerçekten böyle bir karşılaşmadan galip çıkmak için anca robot olmak gerekir diye düşünüyorum. Bu gerçek dışılık da beni filmden koparıyor ve uzaklaştırıyor. Nedense şu silah koy abi, patlama, çatışma, yüze karşı bir koy abi, koy abi kafası bir türlü gitmiyor nedense. Hollywood her zaman iş yapar diye düşünüyor. Gerçekten de yüzde doksan iş yapıyor. Bunu kim zevkle seyrettiğini gerçekten anlamıyorum. Kötü yanlarından bir giriş yaptık. Devam edelim. Tahmin edilebilirliği yüksek bir film. Yani başından sonuna kadar aşağı yukarı ne olacağını tahmin edebiliyorsun. Ve bir ters köşeyi de tahmin edebiliyorsun. Tabii benim gibi ne kadar çok film ve dizi izlerseniz tahmin etme şansınız o kadar artıyor. Bu da benim seyir zevkimi yine kötü etkiledi. Diğer kötü yanından bahsedersek film bir saat otuz beş dakika civarında. Jenerik hariç tabii ki de. Çok rahat bir şekilde bir saat on beş, bir saat yirmi dakika gibi bir sürede bu film bitirilebilirmiş. Gereksiz yere uzatmışlar filmi. Bu da filmin başındaki ve ortadaki akıcılığını alıp götürmüş. Olumsuz konuşmayı bir yana bırakırsak, iyi yanlarına geçersek, bir kere film Japonya'da geçiyor. Diyeceksiniz bu nasıl bir iyi yan? Benim için iyi bir yan çünkü o atmosferi görmek benim hoşuma gidiyor. Şahsen Japon kültürüne bilgi duyuyorum. O yüzden benim için olumlu. İkinci olumlu kısma geçersek Japonların gerçekten aralarında Japonca konuşması. Diyeceksiniz bu nasıl bir şey? Ne konuşacaklardı ki diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama Amerikan filmlerinin çoğunda ama Amerikan filmlerinin çoğunda Japon aksanı ile İngilizce, Rus aksanı ile İngilizce, Türk aksanı ile İngilizce gibi Bir yöntem tercih ediliyor. Bunun da nedeni Amerika halkının altyazı sevmemesi ve izlemek istememesi. Ama burada gerçekçilik bakımından desteklediği için Japonlar kendi aralarında Japonca konuşması benim hoşuma gitti. Böyle de olmalı aslında. Tabi ekstra olarak Japonca duymak da hoşuma gitti. Bu da benim için bir artı. Giriş, gelişme ve sonuç olarak güzel yazılmış bir senaryo. Ne kadar tahmin edilebilir desem de yani baştaki olay, ortadaki olay ve sondaki olay birbirine çok güzel bir şekilde bağlanıyor. Bir amaçla başlıyor, o amaç değişiyor. Sonra bütün yollar aynı yerde kesişiyor ve güzel bir final oluyor. Final kafada soru işareti yaratmıyor. Gayet açık, net bir şekilde bitiyor. Gelelim sonuç kısmına. Ben artık film dizileri çok iyi veya çok kötü olmadığı sürece önermemeye karar verdim. Olumlu ve olumsuz yanlarını size söyleyeceğim. Siz nasıl uygun görürseniz izlersiniz veya izlemezsiniz, size bırakıyorum. Tabi buraya kadar bu videoyu izlediğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Diğer videolara göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.